Bir şey soracağım. Ben seni böyle çok minnoş, böyle minicik, ay kutu bebeği gibi diyorum ama içeride de aslında sen bu kadar naif değilsin sanırım.
Ya ben bu yarışmanın öncesinde birçok kez sahneye çıktım. Bildiğim bir şey varsa o da şu: çıkıp birisi emek gösterdiği zaman kim olursa olsun saygıdan ötürü alkışlamak lazım. Yani bu benim kendi düşüncem.
Hı hı.
Mesela Ayşe, Ayşe'nin çok iyi bir performansı vardı bence ve ben bu performansa saygı duyduğundan dolayı alkışladım. Bu yaptığım e, alkışı Ebrar hiç doğru bulmadı ve o an e, bana hoş olmayan şeyler söyledi.
Ne söyledi?
Seni ağlatırım dedi mesela. Bunun sebebi de e, ben duy- yani ben biraz duygusal bir insanım ki zaten <laughs> fark etmişsinizdir dünkü tavrımdan dolayı.
Nasıl ağlatacakmış seni ki? Hı hı. Hı.
E, ama bu benim güçsüz bir karakter olduğum anlamına gelmiyor. Ve e, bu öyleymiş gibi düşünülüp duygusallığım üzerinden bana yüklenmesi hiç hoşuma gitmedi. Dolayısıyla ben de ama
Gaye sen çok akıllısın, çok güzel kullanıyorsun bu dili ama benim sana sorduğum şey şuydu. Ebrar'a çürük elma dedin mi? Yedim.
röportajımda dün e, söyledim.
Sonra demedim dedim mi? Aslında
Yok, e, şöyle, dünkü röportajımda Ebrar'la tartışmak yerine düşüncelerimi e, röportajda söylemek istedim.
tamam.
Ve o esnada evet, takımımdaki çürük elma tabii ki Ebrar.
Çürük elma dedin. Okey.
Öyle bir şey söyledim ama haha, ama bugün e, bu şekilde düşünmediğimi belirttim.
İlk sorumun cevabını aldım. Evet.
Çünkü bu açıkçası o anki e, kötü hisle söylenmiş bir şeydi açıkçası. Yani ben şu an işte Ebrar çürük yumurta diye asla düşünmüyorum.
Benim güzel suratlım peki şöyle diyebilir miydin yine aynı kameraya? Ya, evet dün bunu söyledim ama bugün bu ruh halinde değilim. Ben Gaye olarak benim tavrımı da biliyorsunuz. Ben zaten böyle biri değilim da diyebilirdin. Hayır demedim, başka bir şey. Bunu demeye çalışıyorum.
Karşı takıma alkışladığın çok takdir ediyorum seni. Gerçekten. Bu senin kıskanç olmadığını, kendine güveniyor olmanı gösteriyor benim için ve bravo. Gerçekten. Bu çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim.
Çünkü burada bir başka güzeldeyiz ya. Biz burada sadece sizin güzelliğinizi, zevkinizi, tarzınızı değil, sizin karakterinizi de ölçüyoruz aynı zamanda. Seninle alakalı bunu gerçekten çok sevdim. Ve Eb- Ebrar'a kızacağım biraz bundan <laughs> dolayı. Olabilir böyle şeyler.
Ama şey, e,
Yarışma olsa da olabilir.
bir noktada kendisini asla suçlamıyorum şu an. Çünkü sayı olarak takımı gerideyken benim karşı takımı e, alkışlamamı farklı yorumlamış olabilir. Şu anki düşüncemle bunu görebiliyorum.
Ya şimdi şöyle bir şey, burası tabii ki bir, bir yarışma programı. İster istemez ben mesela biraz böyle politik bir e, Bir havada sezdim yani konuşmanda ama ha, daha üçüncü gündeyiz. Biz, biz de sizleri daha yeni yeni tanıyoruz. O yüzden ben de hani şu an böyle peşin peşin yükümlü mü derler ha?
Evet, hükümlü.
Öyle bir şey söylemek istemiyorum. Ee, karakterlerinizle alakalı. O yüzden zamanla göreceğiz yani her şeyi. Kombinine gelirsek ya biraz aslında karışık olmakla beraber senin bir, bir guston var. Yani senin bir havan var. Yani hani bazı insana mesela üzerine çuval atsak güzel durur de, deriz ya. Evet, sen aslında petit bir kızsın. Ufak tefeksin aslında ama taşıyorsun yani giydiğin şey. Yani şu ana kadar benim gördüğüm, aldığım hava o. O yüzden sen de iyi durdu. Hani başkalarına tavsiye etmem ben böyle giyinme, e, giyinmesini. Başkasına iyi durmayabilir yani bu kıyafet. Sen güzel taşını. Ufak tefek eksiklikler var zaten. Onları da arkadaşlarım söyledi. Ben tekrar aynı şeyi söylemeyeceğim. Bu kadar yorumlarım.
Raşit Bey'e teşekkür ediyoruz ve